Fenerbahçe yönetimi kesenin ağzını açacak bir kere, onu söyleyelim devre arasında. Çünkü hakikaten özellikle ön tarafa 3. bölgeye çok büyük ihtiyaçlar var. Tabii Ataşehir projesinden ciddi miktarda bir gelir elde edecek Fenerbahçe. Zaten kasası da ağzına kadar tıka basa dolu bir sarı lacivertli takımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla Saadettin Bey'in durumları, olumsuz durumları Fenerbahçe'nin transferine kötü bir etki yapmaz. Abi bugün ligin en önemli oyuncularından bir tanesi ve en beğendiğim oyunculardan birisi Musaba. Yani bu adamı transfer ettiler. Büyük ihtimalle Süper Kupa maçında Samsun'a karşı forma giyecek. Gerçekten çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Kerem'in bu sezonki formsuzluğunu göz önüne alırsak Musaba oraya cuk oturacak diye düşünüyorum. Zaten hep böyle kafamdaki oyunculardan bir tanesiydi. Bence ilk transfer olarak çok yerinde bir transfer gerçekleştirdiler. Fakat daha büyük isimlere herkes hazır olsun arkadaşlar. Yeni yılda Fenerbahçe en az 3 tane daha çok önemli oyuncu transferi yapacak. Özellikle ön bölgeye. Zaten sıkıntılar olan bölgeler belli sarı lacivertli kulüp.